Arkadaşlar merhaba. Bu Ray Sigortası'nın bilançosuna bakacağız. Burada tabi sanayi şirketi olmadığı için bazı şeyler yok arkadaşlar. Evvela net yabancı para pozisyonu 1 milyar 773 milyon artıda. O da öz kaynakların %85'ine denk geliyor arkadaşlar. Dövizdeki yükselişin ciddi pozitif anlamda katkısı olur. Yani negatif olmaz. Ciddi ciddi olur yani. Şimdi <clears throat> bundan bahsettikten sonra arkadaşlar geleceğiz hasılata. Burada biz teknik gelirleri hasılat olarak kabul ediyoruz. Yaptığımız doğrudur, yanlıştır ama biz öyle kabul ediyoruz yani, haberiniz olsun. Bir de çift açıklamışsa bilançonun konsolidesine bakıyoruz, solosuna bakmıyoruz. Gerçi bu tek açıklıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi hasılattan başlayacağız. Hasılat her 100 liralık öz kaynaklarla geçen yıl bu zamanlar %282 hasılat yaparken şu anda bu 85.92'ye düşmüş. Gördüğünüz gibi şu noktadan sonra, yani burada bir zikzak yapmış ama düşüşe geçmiş değil mi? 282, 92, 123'e çıkmış. Sonra 94, 85. Muhtemelen bir sonraki çeyrekte bunun altına gerileyecek arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Dolayısıyla burada bir kan kaybı var hasılatta. Gelelim sigortada faaliyet karıyla kar aynıdır arkadaşlar. Bir tanesinden bahsedelim. Kar ya da faaliyet karı veya ne derseniz artık. Bu geçen sene her 100 liralık öz kaynaklarıyla %15.7 oranında net kar üretirken şu anda 3.3 olmuş. Bu da gördüğünüz gibi neredeyse pandemi koşullarına gelmiş yani. O kadar kötü, sert bir düşüş. Özellikle çeyreklikte zaten onda birine düşmüş yani. Şu iki kötü 22'nin kötü şeyini almasak en kötü performansı göstermiş. Gördüğünüz gibi burada da ivme aşağı döndü. Şuradan zaten düşüş çok sert olmuş. Evet, gelelim öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesine. Şöyle bakalım. Bizim şirketimiz yeniden değerlendirme yapmış mı? Evet, geçen yıl %2.50 oranda değerlendirme yapmış. Şu anda da %0.1 oranda değerlendirme yapmış. Şimdi geçen yıl bu zamanlar %49.23 büyürken şirket şimdi aynı çeyrekte %11.38 büyümüş. Enflasyon muhasebesine tabi olmayan bir şirket arkadaşım, haberiniz olsun. Bir önceki çeyrekte 30.39'muş. Dolayısıyla burada da ciddi bir kan kaybı seziyoruz arkadaşlar.
Gelelim <clears throat> yıllık büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar 102 büyümüş. Sonra zirveyi bir önceki çeyrekle %203'le tamamlamış. Şimdi 126 gördüğünüz gibi. Burada da çok ciddi sert bir düşüş var arkadaşlar büyümede. Şimdi bizim baz aldığımız noktada fiyatı 10.56'ymış. Oradan bu yana öz kaynaklar %444 büyürken fiyat 2994 kat gitmiş. Öz kaynağın neredeyse 6 katı kadar gitmiş. Tabii biz böyle olunca pek hoşlanmıyoruz arkadaşlar. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.93'müş. Şu anda 22. Yani ne demek? 5 yıl içerisinde defter değeri 1 olursa yani 12 lirayı görmüş arkadaşlar. Yani şirket 12 lirayı da görebilir. Şuradaki gibi 280'i de görebilir. Bak 12 lirayı görmüş mü? Evet. Görebilir mi? Evet. Arkadaşlar. Tekrar görmüş. Bunu bir daha görmeyeceğini kimse iddia edemez. Neyse arkadaşlar, konumuz o değil. Gelelim 5 yılın en düşük FK'sı 5.12'ymiş. Şirket şu anda 49.54'te. Halka açıklık oranı 5.31. İşte bütün sır burada arkadaşlar. Bütün sır bu hikaye burada. Burada halka arz ortaklığı çok düşük kalınca birileri hisseyi topluyor. İstediği gibi götür getir yapıyor. Ve av bekliyor yani. Av. Bu artık yatırım olmadan çıkmış. Bu kağıt artık yatırımlık kağıt değil. Kumar kağıdı olmuş. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi neden öyle söylüyorum arkadaşlar? Bakın büyüme %126, piyasa değeri, defter değeri 22. Düşünebiliyor musunuz? Bakın enflasyon işte 2,5 katı diyelim yani. Peki bizim sigortalar niye öyle fiyatlanmıyor? Buyurun. Bak beğenmediğimiz Anadolu sigorta. Ben beğenmedim zaten son bilançosunu. Buyurun bak 156 büyümüş. Piyasa değeri, defter değeri 2,76. Görüyor musunuz? Bak aradaki farka bak. Senden daha çok büyümüş, senden çok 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 daha ucuz bir şirket var. Değil mi? İşte böyle saçma fiyatlar şu halka açıklık oranından kaynaklanıyor. Bunların ya halka açık oranlarını arttırmaları lazım. Bir standart olması lazım. En azından %25 açık olması lazım. Ya 3'te 1'i. Böyle yani bunu açmayanları da zaten borsaya almamak lazım. Yoksa böyle absürt absürt fiyatlar maalesef oluşabiliyor. Şimdi gelelim diğer ölçümlere arkadaşlar. Defter değerimiz yani 12.36 ne kadar sürede %126 büyürse 274 lira olan fiyata erişir. O da 3.79 yıl yani 45 ay.
Bu da çok çok uzun bir süre. Ben buna hava parası diyorum. Önden yüklemeli. Yani sen 45 ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın alıyorsun. Şimdi buradaki hatanın en büyüğü şu. Şimdi bu 0.93'ü görmüş ya. Sen aldın hisseyi. Komaya girdin. 45 ay sonra uyanıyorsun. 274 lira hala. İnanamıyorsun. Evet. Maalesef öyle olabilir. Sevgili arkadaşlar. Çünkü defter değeri ancak o zaman 244, 274 lira olacak. Sen de işte 4,5 ay yani 45 ay sonra uyandığında aynı fiyatta görürsün. Ve arada düşün 45 ayda enflasyondan yediğin tokadın haddi hesabı olmaz. 45 ay sonraki alım gücünle şu andaki alım gücün bir kıyaslarsan neredeyse paranın %90'ını kaybedersin. Peki burada nasıl oluyor fiyat böyle gidiyor? İşte bütün sır burada. Birileri hisseyi ele geçiriyor. İstediği gibi götürüyor, istediği gibi getiriyor. Neden? Av bekliyor. Sen gidip buradan 20-30 milyonluk bir alış yaz bakayım ne yapacak. Onu sana verecek. Ondan sonra da o parayı senden almayana kadar oradan çıkmayacak. Genelde böyle oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Yüklü bir para av bekliyorlar. Yani 20-30 milyonluk buraya alım yazdın mı işin bitiyor zaten. Paranı sıfırlamana kadar üstüne satıyorlar. Çünkü senin de paran yoksa daha fazla karşılayamazsan hepsini karşılaman lazım ama hepsini sıkarlar. Zaten bak işte görün. Yani o adam 10 liradan almış. 27 kat yapmış zaten. Saçma sapan bir şey. Şimdi arkadaşlar buradaki en büyük tehlike piyasa değeri, defter değeri ve fiyat arasında ilişkinin kopuk olması. Hayal dünyası bu. Burada ne oluyor arkadaşlar? Bu şirketin 274 olması için ya büyümesi bu olmalı. Matematik bize bunu söylüyor. Bak benim büyümem bu olmalı diyor. Yani 1208. Kopyalayıp yapıştıralım arkadaşlar. Büyümemizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi 1208 olunca büyümesi ne oldu? Şirketin büyümesi çoğalınca getirisi de çoğaldı. 149 lira oldu. Yağ, şeker, un alırsan da 149 lira oldu. Dolayısıyla ne oldu? Getiriler eşit oldu. Ya da fiyat makul mantıklı seviyeye çekilecek. Bakın fiyatı değiştirelim. Değiştirdim. Bakın gördüğünüz gibi bu parayı verirseniz ha şirketi almışsınız, ha yıllık enflasyonla yağ, şeker, tuz almışsınız. Eşit para kazanacağız. İşte bu nokta denge noktası arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi iki tane koşul varmış arkadaşlar. Ya 1208 büyüyecek ya fiyat 28 liraya 64 kuruşa gelecek ki denge olsun. Denge noktasından da alınmaz. İskonto istemen lazım. Onu da söyleyeyim. Burası riskli piyasa. Niye denge noktasından alınmaz? Ama arkadaşımız Maşallah var 274 liradan. Peki yatırım yapar mısın? Evet. Kumar oynamak istiyorsan yaparsın. Burada devreye ne giriyor arkadaşlar? Yatırımcı girmiyor. Değer yatırım girmiyor. Başka bir şey giriyor. Yani halka arz fiyatı çok düşük. Ben girerim çıkarım 270'ten alırım 500'e götürürüm 500'den alırım bilmem nereye götürürüm. Bunu becerebiliyorsan helal olsun sana. Bunu beceremezsen burada pozisyon alırsan bu tür hisselerde yarın öbürsü gün bu hissenin yeniden 12 liraya gelmeyeceğini iddia edemezsin. Gelir ve sen buradan 274 bin lira yatırdığında 12 bin liraya düştüğünde paranın 99'unu kaybedersin. Bu riski her zaman korkulu rüyayı görürsün. Dolayısıyla böyle korkulu rüya görmek istemiyorsan bu tür absürt fiyatlanan bilançolardan uzak durman lazım. Kumarbazsan ona bir şey demiyorum. Alırsın satarsın ona bir şey demiyorum. Çünkü neden? %126 büyümüş. Enflasyon ne? 54. Enflasyon 2,5 katı kadar büyümüşse arkadaşlar sen de defterin değerinin 2,5 katını verirsin. Gidip defter değerinin 22 katını verdiğin zaman fiyatlama hatası olur. O da seni bir yerde cezalandırır. Ben olmamış diyorum. Neden olmamış? Bilanço mu olmamış? Bilanço olmuş olmuş. Bilançoyla alakası yok. Değil mi? Çünkü enflasyon 2,5 katı kadar ama fiyatla alakası var. Sen bunun geleceğini çok çok geleceğini satın alıyorsun ve sıkıntı. Arkadaşlar olmamış diyorum tek kelimeyle. Bu yatırım kağıdı değil. Uzun vadede tutarsın, üzülürsün. Çünkü şirketten sen ne temettü alıyorsun, ne bir şey alıyorsun. Hiçbir şey almıyorsun. Bu temettü de vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Sadece fiyat hareketi alıyorsun. Onu da dediğim gibi nereden ne yapacağını sen de bilemezsin, ben de bilemem. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Ayrıca katıla üye olursanız da ekstradan oraya da güzel bilançoları çekiyorum. Bir iki gün kalıyor, saklı kalıyor. Siz de oradan avantajlı duruma geçiyorsunuz. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.